Yazdığım onca şiir bir sen etmedi. Çok fazlasın bende. Bir tarihten, bir romandan, bir öyküden çok fazlasın. Emsal bulamadığım birçok şeyden fazlasın. Bir gelecekten ve geçmişten çok daha fazlasın. Sen aynasın bende. Hiçbir şey benzemedi bana bu kadar. Suda yansımam sanki. Her hareketin gölgem. Öfken öfkem. Ve sen de kırılmıştın ben gibi birçok kez. Sesin bir şarkının giriş kısmındaki nota gibi. Giriş güzelse ancak o zaman güzelleşirdi şarkının tamamı. Mesela sende duyduktan sonra seni seviyorumların daha da derinleşti anlamı. Bana ait bir hayal gibisin. Avuçlarımdan göklere süzülen duanın karşılığı gibi. Benim için, ben olabilmem için yaratılmış gibisin. Eksik kalan yanımı tamamlar gibi. Huzurum gibisin. Benim gibisin. Bu dünyanın kirinden, pasından uzaklaştırdın beni. Seni tanıdıktan sonra hayatıma bir enerji geldi. Böyle yaşam enerjisi. İçimde böyle yaprak dökülen ağaçlar, kuruyan otlar. Ölmüş dediğim ne kadar duygu varsa canlandırdın hepsini. Bir bahar gibi geldin hayatıma. Bütün hepsini canlandırdın. Yani sen benim huzurum gibisin. Duam gibi. Bana ait bir hayal gibisin. Benim gibisin.